Evet arkadaşlar, yeni bir videoylayız. Uzun zamandır ara vermiştik. Şimdi güzel bir heyecanla, güzel bir enerjiyle giriyoruz. Bu seferki cihazımız Mini 2. Normalde alıştık Mavic demeye ama bu cihazda Mavic yazısı tamamen kaldırıldı. Cihaz Mini 2 olarak çıktı piyasaya. Bu cihazımızı çok sevdiğimiz bir arkadaşımız sağ olsun bize jest yaparak getirdi. Şu an Türkiye'de satışta yok maalesef an itibariyle. Bu cihazı bir açalım, inceleyelim. Daha jelatini bile açılmamış. Ben olsam çoktan parçalamıştım. Teşekkür ediyorum kendisine. Hadi açalım bir görelim içinde neler var. Önceki Mavic Mini'de olduğu gibi hard case bir çanta değil de yarı hard case diyelim ama Mavic Air 2'nin çantasına benzeyen güzel bir çantası var. Bir açalım, içinde başka neler var. Oh, mis gibi sıfır kokuyor. Evet, şimdi çıkartıyoruz. Çantayı benzetmemişler sadece. Kumandamızda Air 2'nin kumandasının hemen hemen aynısı. Boyutuyla ilgili farklılık var. Bu daha ufağı ya da tam aynısı. Onu da yan yana getirip bakarız. Bu cihazın en büyük avantajı Mini'de, yani Mavic Mini'de yaşanan bir problem vardı. Rüzgar direnci ve sinyal mesafesi. Mini'lerde Wi-Fi üzerinden haberleştiği için sinyal mesafesi kısıtlıydı. 20 km/saat rüzgara ancak dayanabiliyordu. Bu da ciddi anlamda bir eksiydi. Bu cihazda onlar tamamen değiştirilerek üst segmente çıkmış. Dürüst olmak gerekirse bunu başta yapmaları daha sağlıklı olurdu. Çünkü Mini'de çok fazla kullanıcılardan kaynaklanan, şöyle kullanıcılardan kaynaklanan, drone'a yeni girip hiç araştırmadan, cihazın özelliklerini bilmeden uçuranlar çok ciddi sorunlar yaşadı. Bu cihazda o sorunlar minimize edilmiştir. Büyük olasılıkla DJI geri dönüşlerden ve yaşadığı problemlerden dolayı bu konuda biraz özen göstermiş. Bu cihazı çıkartmış çünkü hiç beklenmiyordu. Evet, gördüğünüz gibi çok çok güzel bir klip sistem var üzerinde. Bunun nasıl açılacağı hakkında en ufak fikrim yok. Evet, buradan açılıyormuş. Açıyoruz. Bu cihazımızın kapalıyken pervanelerini koruması için yapılmış bir aparat. Bu cihazın içerisinde çıkıyor. Pervanelerimizin üzerinde sıfır olduğu için bir etiket var. Herhangi bir şekilde balansı bozulmasın diye etiketleri çıkartıyorum. Gimbalimiz çıkıp zarar görmesin diye sadece sıfır cihazlarda olan bir bantımız var. Klampı tutan. Onu da çıkartıyorum. Heyecanlı mıyım? Evet, heyecanlıyım. Gerçekten merak ediyorum cihazı. Şöyle bir açalım. Ağırlık olarak yine aynı 249 gram. Ama bunda şöyle bir farklılık var. İlk çıkan modelde bataryamız lityum iyon pildi. Bugüne kadar DJI lityum iyon pilli bir drone üretmemişti. Hep lityum polimer pildi. Bunda da şöyle dezavantajlar oldu. Bu bariz bir şekilde güçle alakalı, cihazın direnciyle alakalı. Bu iyonun DJI'de başarılı bir sonuç vermediği kesinleşti. Normalde drone'un üzerinde batarya çıkmaz. Hep yanda çıkardı. Bu ilk gelen partinin üzerinde batarya sıfır cihazın üzerinde. Bataryamızı çıkartıyoruz. Gri.
Kalıp olarak bir öncekiyle aynı ama farklı bir bataryamız var. Bunları Mini ile beraber, Mavic Mini ile beraber yan yana getirip bakacağım. Burada etiketlerimiz var. Cihazımız görsel olarak birebir aynı Mini ile. Sadece pervanelerimizin uçlarında turuncu işaretler var. Diğerinde turuncu değil, beyazdı. Şu görmüş olduklarınız. Bir farklılık bu. Bunu alıyoruz, hemen şöyle bir koyalım. Çantamıza başka neler var? Kumandamızı çıkarttık, drone'umuzu çıkarttık. Bir kutumuz daha var. Bir de ince bir kutumuz var. Air'larda, Air 2'lerde fermuarlı gözde filtre oluyordu. Bu cihazımızın içerisinde filtre yok. Neler var bunun içerisinde? Yedek pervane var şu şekilde. Bu bir taraf. Gördüğünüz gibi. 3 paket çıktı. 1,5 set demek oluyor bu. Bir set de üzerinde var. Toplamda 2,5 set. Kumandamız için yedek stick uçları var. Pervanelerimizi değiştirebilmemiz için bir adet tornavidamız var. Çantanın içerisinde başka da hiçbir şey yok. Bakıyoruz, aynen öyle. Gördüğünüz gibi boş. Çantası şirin, kullanışlı. Şöyle güzel bir yanı var. DJI ürettiği cihazlarda Mini'de, Mavic Mini'de de yoktu o ama birçok Mavic 2'lerde, Mavic Pro'larda bir çanta veriyordu. Ne tüm malzemeleri koyabiliyordunuz, koymadığınız halde drone'u bile sıkış pıkış yapıyordunuz. Bunda öyle bir sorun yok. Her şey tamı tamına sığıyor. Bu kutumuzun içerisinde ne var? Bir Amerikan uç adaptörümüz var. Çünkü bu cihaz yurt dışından geldi, Türkiye'den değil. Burada Type-C ucumuz var. Drone'umuzu bilgisayara bağlamamız için bir Type-C ucumuz daha var. Kumandayı bağlamamız için bir ucumuz var. Bu arada iş yerimiz çalışıyor, faaliyette, kapımız çalıyor, gelenimiz gidenimiz oluyor. Bu videoyu bir an evvel yetiştirmem gerekiyor. Üçlü şarj ünitemiz var. Bunu da açıyoruz. Bu şarj ünitelerinde aynı anda batarya dolumu yapılmıyor. Sırayla dolum yapıyor. Biri dolduktan sonra diğeri başlıyor. Bilginiz olsun. Şu an bir tanesi drone üzerindeydi. İki tanesi de şarj ünitesinin üzerinde. Şöyle yapalım. Bu iki bataryamıza koyduk kenara. Toplamda 3 tane bataryamız var. Hop, bu da burada. Üçlü şarj ünitemiz var. Yani şöyle masaya baktığımız zaman çantamız, drone'umuz, 3 bataryamız, kumandamız, üçlü şarj ünitemiz, şarj adaptörümüz, yedek pervanelerimiz var. İnce bir kutumuz var. Acaba bu kutunun içerisinde ne var? Bir de buna bakalım. Normalde ben sıfır cihaz açarken çok narin davranmayı pek sevmiyorum. Direkt pataküte dalıyorum, açıyorum. Bunu da öyle yapmayacağım. Çünkü cihaz benim değil. Kaan'ın cihazı. Kaan? <laughs> Kaan da burada, gizli kahraman. Videonun sonunda Kaan'la da tanışalım.
Bunlar kullanma kılavuzlarımız cihazla ilgili. Yani şöyle, aslına bakarsanız çantamızı geri topladığımız zaman, uçuşa gideceğimiz zaman şu kutuyu kesinlikle çantamıza koymamıza gerek yok. Bu kutuyu da çantamıza koymamıza gerek yok. En son videonun sonunda tüm aparatları çantaya koyduğumuzda çantanın içerisinde ne kadar yer kaplıyor ona da bakmış oluruz. Cihazımız sıfır olduğu için bataryamız, kumandamız boş. Bunları doldurup ilk kurulumunu, aktivasyonunu yapmamız lazım. Normalde birçok kullanıcı cihazı satın alıp şarj edip direkt uçurmaya çalışıyorlar. Bunu yapmayalım. Bir aktivasyon aşaması var cihazın kurulumuyla alakalı. Bunları mutlaka yapmamız lazım. Direkt açıp uçurduğumuz zaman sorunlarla karşılaşabiliriz. O yüzden lütfen dikkat edelim. İlk cihazımızı uçururken uygulama olarak DJI Fly kullanıyoruz. Fly'ın içerisinde kendimize bir account oluşturuyoruz. Daha önce açmamış isek. Kullanıcı mailimiz ve şifremiz oluyor. Bunları da girip ondan sonra uçuş yapıyoruz. Buna lütfen tekrarlıyorum, özen gösterelim. Yoksa sorun yaşamayla karşı karşıyasınız ve garantiye girmez cihazınız. Şimdi aslına bakarsanız bu cihazımızı gördük. Bir de Mavic Mini'ye bakalım. Şimdi burada benim de dilimin alışması lazım. Sürekli Mavic Mini 2 diyordum. Mavic yazısı olmadığı için Mini 2 diyerek geçmemiz lazım. DJI'de zaten Mavic Pro, Mavic 2 Pro Zoom diye geçiyor. Vesaire diye. Bu bizim eskiden kullanmış olduğumuz, eski dediğim de bir sene önce çıkan bir cihaz bu. Bu da Mavic Mini'miz. Cihazları yan yana koyalım. Bir fark var mı yok mu görelim. Bunda Kadıköy Drone sticker'ı var. Bu tabii daha güzel. Buna da yapıştırsak o daha da güzel olacak. Değil mi Kaan? <laughs> Güzel. Ya cihazlarımız aynı. Yani dışarıdan baktığımız zaman dediğim gibi pervanelerin uçlarındaki renk farkı var sadece. Buradaki farklılık şu. Tek çizgi aynen öyle. Bunların yönleri var. Bunları yanlış takmamamız gerekiyor. Belli dönemlerde vidalarını kontrol etmemiz lazım. Gevşeme vesaire yapmaması için. Belli uçuş aralıklarında içerisindeki tornavida ile pervanelerin üzerindeki vidaları lütfen kontrol edelim. Çok fazla sıkmadan, yalama yapmadan buna özen göstermekte yarar var. Çünkü uyarı da zaten size verecek cihaz. Bu sorunlarla karşılaşmayın. Cihazlarımız aynı, hiçbir farkımız yok. Bataryamıza bakalım. Daha önceki cihazımızın <clears throat> üçlü şarj ünitesi siyah bu şekilde. Bu cihazın gri. Ya bu biraz Air 2'ye benzetilmiş. Çünkü kumandayla aynı renk şarj ünitesi. Şöyle bir olayımız var. Bu daha önce bahsettiğim gibi lityum iyon pil, lityum polimer pil. Şimdi söylenen şu. Bu lityum iyon pilleri Mavic değil, Mini 2 cihazımızda kullanabiliyoruz. Bunu da kullanabiliyoruz. Ne kadar güvenli kısmında, yani lityum polimer varken lityum iyonu ben şahsım adına kesinlikle takıp kullanmam. Voltaj değerleri vesaire. O yüzden kesinlikle Mini 2'yi riske etmemek adına eskiden dahi kalmış olsa, zor durumda bile kalsam kesinlikle ben kendim taraftar değilim. Lityum polimer pili Mavic Mini'de hiçbir şansınız yok. Zaten kullanamıyorsunuz. Mini'ninkini Mini 2'de kullanabilirken Mini 2'ninkini Mini 1'de kullanamıyorsunuz. Dediğim gibi lityum polimer, lityum iyon farkı. Bu cihaz lityum polimeri desteklemiyor.
Önemli bir detaydı. Şimdi asıl konumuza gelelim. Hızlı bir şekilde ilerleyeyim, vaktinizi almayayım. Mavic Mini 20 km saat rüzgara dayanan, Wi-Fi üzerinden iletişim kuran bir cihaz. Mini 2 OcuSync 2 teknolojisi, yani radyo frekans sistemi, Wi-Fi olmayan, oldukça başarılı, uzak mesafelere gönderebileceğiniz güçlü bir anten sistemine sahip. Bunun çok ciddi avantajları var. Kısa mesafede sinyaliniz kopmayacak, görüntü kaybını yaşamayacaksınız. Bu ciddi ciddi büyük bir avantaj. Bunun kombosunun yurt dışı satış fiyatı 500 dolar, bu cihazın 600 dolar. 100 dolara böyle bir fark bence çok komik kalmış, çok az kalmış yani. Bunu baştan dediğim gibi videonun başında Mini 2'deki özellikleri Mavic Mini 1'de ilk baştan çıkarsalar da kullanıcı hatası vesaire gibi sorunlarla hiçbir şekilde karşılaşmayacaklardı. En azından %10 gibi çok komik bir oranda olacaktı. İnsanlar da soğumayacaktı. Mini'nin gerçekten kötü bir adı var. Şu anlamda dediğim gibi rüzgara dayanmayan, kısa mesafede sinyal koparan bir cihaz insanları soğuttu. Bir şekilde kanına giren insanlar da ya bu çok güzelmiş, hobi mükemmelmiş, ben gideyim daha güçlü bir sistem alayım, Air 2 tercih ettiler. Şimdi aralarında tam iki katı fiyat farkı var. Bu cihaz yani nokta atışı oldu. Kendi adıma söylüyorum, çok üzülerek söylüyorum. Bu cihazımız artık benim gözümde bu varken çok anlamlı gelmiyor. Yani bu net. DJI bu cihazı çıkartarak bu cihazı bitirdi. Bu kadar net. Bunu söylerken üzülüyorum. Mini kullanıcıları kızmasın bana. Mini 2 bu anlamda çok ciddi bir farklılık taşıyor. Mini 2'mizde ne var? OcuSync 2 var. Sinyal mesafemiz anlaşılabilir dilde söyleyeyim. Mini 100 metre gidiyorsa bu cihaz minimum 500 metre, 400 metre gidiyor. Yani normalde hep diyorlar 4 kilometre, 5 kilometre, 3 kilometre. Bunlar yanlış bazlar. Çünkü sinyal kirliliğinin yoğun olduğu noktalarda araya engel girdiğinde vesaire bu oranlar çok ciddi değişiklik gösterir. 10 kilometre deniliyor diyelim. Bu cihaz şehir içerisinde belli bir noktada maksimum 1 kilometrede gidebilir. 500 metrede gidebilir. Bunun 500 gittiği yerde bu cihaz 100 metre anca gider. Bu net. Bu sinyal sistemiyle orantılı. Bu cihazın motorları vesairesi her şey görünürde aynı. Ama rüzgar direncimiz daha fazla, daha güçlü. 38 km saate kadar çıkıyor. Bu cihazımızın rüzgar direnci havadaki 40 kilometreyken 60 kilometreye çıkabiliyor. Bunun nedeni de görmüş olduğunuz bataryalar. Bu bataryalarla alakalı. Evet, çok fazla uzatmayacağım. Şahsi fikirlerimi söyledim. Hangisi hangisidir vesaire tarzında. Benim gönlümdeki aslan Mini 2. Alıp kullanır mıyım? Bir seyahate gideceğim, tatile gideceğim vesaire. Air 2'm var, Mavic 2 Pro'm var vesaire. Ben bu cihazı götürürüm. Niye? Taşıması kolay, pratik, ufak, 250 gram ağırlığında havada 30-34 dakika kalabilen, Sinyal mesafesi sorunu yaşamadım. 4K çekim yapabilen, videonun sonunda söylüyorum. 2.7K'ydı, 4K'ydı. Birçok kişi zaten 4K'da çekse, 6K'da, 8K'da zaten 1080 Full HD izliyor. Bu 2.7 4K birçok kullanıcıyı ilgilendirmeyecek diye düşünüyorum. Sadece benim cihazım 4K diye bir he yapabilir. He kısmını anladınız. O yüzden bu cihazı 4K'sı ve 2.7K'sı benim için çok bir şey fark etmiyor. Çünkü sensör sistemi vesaire birbirine çok yakın. O yüzden kamera kısmına hiç girmiyorum. Aksis kısmına, gimbal kısmına hiç girmiyorum. Benim için en büyük artısı OcuSync 2 olması, rüzgara çok iyi dayanıyor olması, bataryamızın lityum polimer olması. Evet arkadaşlar, vaktinizi aldım. Özür diliyorum. Umarım fayda sağlamışımdır. İlerleyen günlerde her iki cihazın da uçuşlarını yapıp görüntü farkı, sinyal mesafesi, range'ini de test edeceğiz. Bunları da sizinle paylaşacağım. Keyifli, kırımsız, güzel uçuşlarınız olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.